29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları kapsamında Antalya Büyükşehir Belediyesi Atatürk Anıtı'nda Genel Sekreter Yardımcısı Mustafa Gürbüz'ün katılımıyla çelenk sunma töreni düzenlendi. Kutlamaların akşam bölümünde ise Antalya Büyükşehir Belediyesi ve bisiklet gruplarının işbirliğiyle Cumhuriyet Bayramı bisiklet turu düzenlendi. Bisiklet severlerin yoğun ilgisiyle yapılan turla Antalya caddelerinde büyük coşku yaşandı.
Cumhuriyetimizin 99. yılını coşkuyla kutluyoruz. 100. yılına adım adım ilerliyoruz. Bisiklet gruplarını davet ettik. Büyük bir bisiklet turu gerçekleştireceğiz. Teşekkür ediyoruz katılan gruplara.
Bu tür bayramlarda bütün bisiklet grupları bir araya geliyoruz ve bu güzel etkinliği gerçekleştiriyoruz. Bunu yıllardır yapıyoruz. Seneye 100. yılımızda daha da muazzam bir etkinlikle inşallah Antalyalılarla beraber bisikletlerimizi pedallayacağız.
Antalya'daki bisikletçiler olarak milli bayramlarımızda elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Kutlamaya çalışıyoruz layık olduğu en iyi şekilde. Belediyemiz de bizi kırmıyor.
Bu tarz etkinliklere katılıp Cumhuriyeti sırtlamaya çalışıyoruz. Gençlerimizi yönlendirmeye çalışıyoruz. Biz yollardayız.
Bisiklet turu Cumhuriyet Meydanı'nda son bulurken Büyükşehir Belediyesi Bando ve Orkestrası keyifli bir konser verdi.
Bana yalan gelir. So if you really love me, say yes.
Antalya için çalışıyoruz.